Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan gurbetçiler yaz tatillerini geçirmek için geldikleri ana vatanlarından dönüş yolunda son durak olan Edirne'deki eczanelerden ilaçlarını alıp dönüyor. Kur farkı ve ilaç kalitesinden dolayı bazı yıllık kullanacakları reçetesiz ilaçları Edirne'den alan gurbetçiler eczacıların yüzünü güldürüyor. Edirne Eczacı Odası Denetleme Kurulu Başkanı Şükrü Ciravoğlu, gurbetçilerin dönüş yolunda olduğunu, bazı ilaçları kentteki eczaneden bazı ilaçları kentteki eczanelerden aldıklarını söyledi.
Avrupa'dan yaz için ülkemize gelen gurbetçilerimiz dönüş yolunda bugünlerde. Geçen yıla oranla sayılarında da bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Pandemi nedeniyle geçen yıl yapamadıkları memleket ziyaretlerini bu yıl birçoğu yapmış durumda. Dönüşte de Türkiye'den çıkmadan evvel son durak olan Edirne'de bazı yıllık ihtiyaçlarını giderme yolunu seçiyorlar. Bunların arasındaki kalemlerden biri de ilaç. Yıl içinde sürekli kullandıkları ilaçlardan doğum kontrol hapları, işte bazı ağrı kesiciler, soğuk algınlığı ilaçları gibi ellerinin altında bulunması gereken ilaçları Türkiye'deki eczanelerden temin ederek gitmeyi tercih ediyorlar.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bunun iki nedeni var. Bir tanesi Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne göre Türkiye'deki ilaç fiyatlarının çok ucuz olması. Yani en az dört beş katı fiyata yurt dışında temin edebiliyorlar bunu. Ayrıca tabii kur farkları nedeniyle de bir avantaj oluşuyor onlar için. Bir diğer nedeni de Türkiye'de üretilen ilaçların kalitesi. Bunu kabul etmek gerekir ki ülkemizde üretilen ilaçlar şu anda dünya piyasası gözetildiğinde ciddi kalitesi olan ilaçlar, üretim kalitesi bakımından. Dolayısıyla bu da bir tercih nedeni oluyor. Güvenerek alabildikleri bir ürün, Türkiye'de üretilen ilaçlar. Bu şekilde bir pazar hareketliliği az da olsa bu süreç için oluşmuş oluyor.